Birinci Dünya Savaşı'nın propaganda afişleri. Dünyanın o zamana kadar gördüğü en yıkıcı savaşın propagandasında dünyanın en masum canlıları olan çocuklar kullanılmıştı. Başta Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu ve Bulgaristan'ın aralarında bulunduğu bu afişte dört kardeş yola kazanmak için çıktık yazıyordu. Osmanlı fesi, Avusturya Macaristan külahı, Alman şapkasıyla 3 tane tombul yanaklı çocuk resmedilmiş. Altında Üçlü İttifak'ın masum yüzü yazıyor. Bir savaş afişinden çok uzaklarda değil mi? Şehirlerden barış içinde geçer ordularımız yazan bu afiş İttifak Devletlerine ait. İttifak Devletlerine katılan Osmanlı'yı Avrupalılara tanıtan bir poster. Tüm düşman topraklarını fethedene kadar genç ve güçlü yazan bu fotoğrafta Birinci Dünya Savaşı propagandalarında kullanılmıştır. Savaş sırasında Kızıl Haç Örgütü'nün yardım afişi. Haydi Askere afişi. 7 Mayıs 1915'te Almanya tarafından 18 dakika içerisinde batırılan Lusitania gemisine gönderme yapılarak kucağında bebeğiyle boğulan bir kadın yolcu gösteriliyor. İrlanda'nın Old Hand of Kinsale fenerinin 19 kilometre açığında batan gemide bulunan 1959 kişiden 1198'i öldürülürken 761 kişi kurtulmuş. ABD orduya çağrı kampanyalarının simgesi haline gelen bu olay Amerika Birleşik Devletleri'nin Birinci Dünya Savaşı'na girme nedenlerinden biri olarak kabul edilir. Sizin paranız ya da onun hayatı yazan bu afiş, Kızıl Haç'ın savaş için bağış toplamak amaçlı yaptırdığı afişlerden biridir. Seni istiyorum isimli bu afiş, dünyanın en tanınan posterlerinden biri. Sam amca gençleri işaret ediyor ve şöyle diyor. ABD ordusu için seni istiyorum. En yakın asker alma garnizonunda. Vay canına, keşke bir erkek olsaydım da donanmaya katılsaydım. Adam olun ve gereğini yapın. Birleşik Devletler Donanması en yakın garnizonunda asker alıyor. Yazan bu afişte Amerika Birleşik Devletleri'ne ait. Yürütülen bu propagandaların amacı aslında savaşın masum ve macera dolu bir aktivite olduğunu, devletlerin savaşın gerekliliğini ve taraftar toplama sevgisini görmekteyiz.